Yo, hadi de. <laughs>
He, ver bakayım şunu.
En üste koy, en üste.
Dur kız.
Ana! O hediyeyi de çaldım, bakalım Peter'in hediyesi.
Aa, işte kremalı kek. İster misin kediciğim? Al bakalım. <laughs> Ana bunu buraya takalım. Heh, bu ne lan bana?
O ne lan? Ana!
Tüm şehri ele geçirdim sonunda. <laughs> Oo, işte benim beklediğim kutu. İyi eve koyayım. Kimse görmesin. İşte şurası iyi. <laughs>
Ana ne sakladı lan o evine? Lan bu Dark Riddle yine ne işler çeviriyor? Lan yoksa o bahsettiği bunun kendi mumyası olmasın? Eğer oysa var ya, onu canlandıracağım. Dark Riddle'ı mumyaya dönüştüreceğim kankalar. Aa, önce benim şu yer çekim silahını almam lazım. Bunu aldım amcacım. <laughs> Gidelim. Şimdi bana canlandırıcı taş gerekiyor. Canlandır. Aa burada burada. Hop, bunu da aldık. Hey ulan Dark Riddle, göreceksin gününü. Bu taşa dokunursan var ya yanarım yanar. Merhaba memur bey.
Merhaba.
Merhaba merhaba. Merhaba merhaba kardeş. <laughs> Bu şimdi şurada kalsın. O çok tehlikeli radyoaktif bir taş kankalar. Radyasyon yayıyor. Baba amca ne yapıyorsun ya?
Evlat ne oldu?
Bunu alabilir miyim?
Alma lan, bana lazım o.
Getireceğim getireceğim. Şimdi o tabutu bununla açarım ben. Tamam güzel. Ulan Dark Riddle, mumya Riddle yapacağım seni. Mumya Riddle. <laughs> Kankalar efsane bir şaka bizleri bekliyor. Şimdi üst kata çıkalım. <laughs> Tamam şu kapıyı aç. Aa kedicik, bayılıyorum lan bu kediye. Dur bir seveyim bakayım. Oy akıllı akıllı. Ay canım benim. Ulan Dark Riddle'ın kedisisin sen ya. Ne kadar şanslısın. Ulan seni kurtarayım, benim kedim olsan he. <laughs> Neyse bu kedi şimdilik burada kalsın. Dark Riddle. Ana sarı anahtar gerekiyor burayı açmak için. Vay vay vay. Mumyayı böyle odaya kilitlemiş. Heh, her zaman aynı yere koyar. Saftirik ya, 50 kere evine giriyorum. Anahtarının yerini hiç değiştirmiyor. Heh. Tamam şu kilidi açalım. Hop. Ona ay, ne kadar korkunçtu lan o. Dark Riddle'ın kendisi korkunç. Mumya hali korkunç yani. Neyse şimdi canlandıran taşı alacağım. Hayır, canlandıran o uranyum taşını bunun üstüne koyalım bakalım. Ah, nerede bu? Ana Dark Riddle kapıyı aç lan. Bizi görmesin. Biz hemen sıvışalım buradan. Ay, yakalanırsak var ya bu taşı bir yerime monte eder benim. <laughs> Neyse neyse yakalanmayacağıma eminim. Yakalanmayacağız. Koş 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 koş. Hop şu şöyle hadi hadi hadi. Heh, tamam işte bu.
Evet, bakalım kutunda ne var. <laughs> Aha işte benim. Oh, oh, ne, bırak beni. İmdat. Asla asla bırak.
Lan Dark Riddle bakalım ne halde lan şu an, bir merak ettim şunu. Dark Riddle amca. Hadi.
Lan mumya mı oldun? Normal konuş lan.
Mumya oldum. <laughs> Hayır.
Al lan. <laughs> Ulan mumya olmuş, yazık lan herife. Dur bakalım şuradan şöyle gireyim. Hop. <laughs> Ulan var ya kankalar, şimdi bunun sihirli bir kazanı var arka bahçede. O kazana böyle bir takım iksirlerini değiştireceğim. Ama bu mumya kıyafetleriyle girerse kazana bir etki görmez. Önce bunu mumya kıyafetlerinden arındırmam gereken. Yani tam şu yeşil sihirli iksir. Birkaç sihirli iksire daha ihtiyacım var. Diğerleri nerede acaba? Şöyle bir çıkalım. Bir tanesi burada. Şimdi bir tane daha. Anam.
Aha, nerede bu velet?
Enayi, evin içinde geziyorum. Adamın ruhu duymuyor ya. Eve alıp götürseler bunun ruhu duymayacak arkadaş. Hop şöyle gireyim. He, tamam. Tırman tırman.
Çocuk.
Sen aha, kazan orada. Hop. Lan görüyor musun var ya, mancınık gibi atladım he. <laughs> Şimdi şöyle bir gidelim. Hop. Vay vay vay, kamera bak. Merhaba merhaba televole. <laughs> Tamam Dark Riddle'cım. Şimdi gelir bizim enayi, kameradan görmüştür beni. Aa, geliyor geliyor.
Ha? Lan çocuk, sen miydin o gördüğüm küçük velet? Lan gel lan buraya.
He, bendim bendim. Mumya mumya amca. <laughs>
Seni de mumya yapacağım. Her yerini bağlayacağım. Gel bakayım buraya.
Lan seni ben mumya yaptım. Aha kankalar, önce şunun mumya kıyafetlerinden bunu arındırmam gerekiyor.
Hayır.
Bu şekilde o kazanda etki görmez yani, derisine değmeli. Heh, amcacım ne yapıyorsun?
O evlat ne oldu? Benim şeyi getirmedin.
Şu testereyi de alayım mı, getireceğim.
Lan bir şeyler alıp durma lan.
Tamam abi ya. Tamam, şimdi bu kazana çıkılacak ayağa. Dark Riddle ne yapıyorsun?
Aha. Getir onu, bana lazım o.
<laughs> Ya ne sana lazım, bu kimin sen biliyor musun? Şuradan petrolü de alalım, hop.
Bunları çözmem lazım o.
Ulan bu tip ne lan? Lan şaktın, şaklabaz olmuşsun lan. <laughs> Ulan ne biçim adam bu ya? Kocaman adam yaptığı işlere bak. Hop. Şuradan şöyle anam tırman. Ah. Şöyle o ne lan? Ana mezarlıktan el çıkmış. Ne kadar korkunç. Şöyle çıkalım. Yok yok, nereden çıkacağım ben ya? Uy, şöyle gidelim. Ulan Dark Riddle. Ulan Dark Riddle. Heh, tamam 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 tamam. Şimdi var ya, o kazanın böyle ayağını keseceğim, böyle gevşeteceğim iyice. Böyle yere de bu petrolü dökerim, yağlanır iyice kayar. He. Ama bu kazana düşmeden önce bunun üstündeki şu şeyleri yapmam lazım. Çıkarmam lazım bu mumya kıyafetini. Heh, tamam, kestik ayağını. Şimdi buraya da şu petrolü dökelim. He. Sonra da arabaya atlayayım. Anam lan çok fırlattım he. <laughs> Şuradan alalım tekrardan. Arabaya atlayayım. Bu Dark Riddle'ı biçer döverle şey yapayım. Mumya kıyafetlerinden kurtarayım. <laughs> Sonra da gitsin bu kazana girsin. Hop. Şöyle Gel gel Dark Riddle.
Lan bıraksana beni, bırak.
Gel.
Ya gelmeyeceğim.
He. Oğlum mumya kıyafetlerinden kurtaracağım seni lan, gel.
Ya ben kendim çıkarırım. Lan.
Yok yok, çıkaramazsın, sen bir gel.
Aa, başıma neler açtın böyle.
Lan kaçma lan kaçma. Oğlum acımayacak lan, gel.
Aa, hayır. Ya yok, istemiyorum.
Aa, kaçma.
<laughs> Hayır o çok.
Oğlum bak, uğraşma boşuna bak, gel. Gel gel gel.
Aa.
Gel gel Dark Riddle. Gel, hiç acımayacak.
Hayır hayır bırak. Oh, aa.
Azıcık samana bulaştın. <laughs>
Aa, bu çocuk beni deli ediyor. Ha ha, işte kazanım. Ha ha. Oh, ay, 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 ne oluyor? Oha!
Çocuk! Evet, şimdi şu elektrikleri komple keselim bakalım. <laughs> Oo, çok iyi.
Ana ne oldu böyle?
Ulan Dark Riddle. Ulan bütün şehrin elektriğini kestin ha. Ulan ben bu elektriği geri getirip senin evinin elektriğini kesip orayı tuzaklamaz mıyım lan şimdi? Tamam. Berensi amca elektriğin geldi.
Evladım çok teşekkür ederim evladım.
Agata teyze. Ha. Bu da uyuyor. Bunun elektriğini getirmesem mi ya? Paso uyuyor ya. Paso uyuyor. Neyse yaşlı kadın. Heh.
Kedilerim.
Heh. Tamam, senin elektriğini de getirdim. Şimdi Jao amcanın elektriği kaldı. Bizim Mary'nin elektriği kaldı. Onları da getirelim. Ulan bu da her tarafa bu kardan adam korumalar muhafızlardan koymuş ya. Hop. Mary'nin elektriğini de getir. Mary orada mısın kız?
Buradayım. Her yer karanlık.
Elektriğin geldi bak, geldi elektriğin senin de.
Oh be, sonunda.
Heh, tamam. Peter amca.
Aa, ne oldu?
Elektriğini getirmeye geldim.
Hadi getir.
Getireceğim, getireceğim. Şunu şöyle bağlayalım. Şu kablo şöyle.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor. 915 uçağıyla geliyor. <laughs> Gelir şimdi.
Hadi.
Tamam. Aa geldi. Hayırlı olsun.
Ana, aferin lan sana.
Şimdi Joe amcanın. Joe amca.
Evlat.
Senin elektriğini getireyim mi? Ana lan dondum lan.
O Dark Riddle'ın kardan adam korumaları.
Aynen ya. Neyse şunun elektriğini de getirelim. Oy gene dondurdular. Ulan bunlar buz kütlesi atıyorlar, donduruyorlar insanı. Ay. Neyse şöyle, ha tamam. Şunu şöyle bağla, bunu böyle, bu böyle, bu şöyle, hop hop tamam.
Aa, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim. Şimdi sırada Dark Riddle'ın elektriğini trolleme var. Dark Riddle'ın elektriğini trolleyeceğim. Bu insanların intikamını alacağım. Yazık lan insanlara. Hop şu kapı açılsın. Heh, tamam. <laughs> Ulan Dark Riddle. Heh. Şunu şöyle keselim. Hoba, bütün şehrin elektriği yanıyor, bir tek Dark Riddle'ın.
Aha, neler oluyor lan? Benim elektriğim niye gitti? Açıl. Aa, elektrik yok.
<laughs> Ana ne yapmış lan bu? Lan bu tip ne lan?
Hı?
Dark Riddle ne oldu sana?
Kim gördü beni?
<laughs> Lan oğlum bu hal ne lan?
Şşt, söyleme kimseye bak.
Oğlum senin kıyafetin yok mu lan?
Lan oğlum git bana, yapıştı mı bana?
Oğlum kıyafetin yok mu?
Bak senin işinde mi bu?
<laughs> Şu hale bak. <laughs> Ulan tavşan kıyafeti giymiş.
Aa!
Ulan kocaman adamsın. Yaşından başından utan. Herkese söyleyeceğim lan. Şunun fotoğrafını çekeyim de bak bak bak. Bahçeye koruma koymuş. He, şunu da şöyle bozalım. Ulan tavşan kıyafetiyle geziyor. Kocaman adamsın. Duyduk duymadık demeyin. Dark Riddle tavşan kıyafetiyle geziyor.
Lan senin işini bitiririm oğlum. Senin yüzünden hep bunlar başıma geldi.
Ne yapıyorsun?
Ah! Aa!
Ulan var ya. Lan yazık lan adama. <laughs>
Kuyruğumdan vurdun beni.
Ay yazık, kıyamam.
Ve tavşana bu yapılır mı? Aa!
Baksana be Dark Riddle.
Ne var?
Bak bir bak buradayım.
Bak seninle anlaşalım, gel buraya.
Gel gel.
Gel.
Ay yazık.
Oo!
Ay kıyamam. <laughs> Şuradan şu anahtarı alalım. Amca ne oldu sana böyle? Niye tavşan kıyafetiyle geziyorsun lan? Manyak mısın lan sen?
Bir uyandım böyleydim.
<laughs>
Ya kesin senin parmağın var çocuk.
<laughs> Tabii bunu şimdi ben mumya yapınca kıyafeti kalmamış. Tavşan kıyafeti giymiş. <laughs> Ulan Dark Riddle. Ne enteresan adamsın ya. Herkese anlatacağım lan bunu. Herkese anlatacağım. Ha, şuradan silahımı da alayım da. Bu Dark Riddle bak arka bahçendeyim ha.
Şşt, git buradan. Git diyorum sana.
Pardon, ön bahçendeyim.
Ne yapıyorsun?
Evimden git. Kimseye de söyleme, tamam mı?
Herkese anlatacağım lan.
Neredesin lan sen?
<laughs> Bütün mahalle beni durduramazsan bütün mahalle bunu bilecek yani, haberin olsun.
Ya, o zaman polislere hesap verirsin.
Neyi polise hesap vereceğim?
Aa!
Ay, ay, tuzağına yakalandım lan.
<laughs> Bekle, geliyorum, bekle orada.
Elimde yumurta silahı var.
Aha geldi.
Al lan.
Aa! Anı silah atacağım, bıktım senden. Aa, dur.
Bıkarsın bıkarsın tabi. Ulan şuna bak ya. Kendisini ne sanıyorsa giymiş böyle tavşan. Mary.
Efendim.
Mary Dark Riddle tavşan. Polis amca.
Ya çocuk.
Ay polis amcayı vurdum. Peter amcayı da vurdum. Peter amca kusura bakma Peter amca.
Ya ne yapıyorsun dostum, herkesi vuruyorsun ya.
Hey ne yapayım ya, çok eğlenceli. <laughs> Gerçekten çok eğlenceli. Dark Riddle yakala.
Gel gel.
Aa, Mary ne yapıyorsun orada?
Ay şuna bak. <laughs> Gel gel, sana gizli bir şey göstereyim.
Ne göstereceksin kız?
Dark Riddle'ın çok önemli bilgilerini buldum. İşte benim özel şekerim. Bekle, açılıyor şekerim. <laughs> Komik miydi?
Şekerim açılıyor şekerim diyorsun ha? Mary al bakayım.
Aa, hayır ya.
<laughs> Dark Riddle.
Lan, bak senin yüzünden böyle çıktı.
Ne yapıyorsun? Tavşan. Tavşan kardeş. <laughs> Polis amca. Polis amca. Hop.
Çocuğum ya. Ay.
Ay ay kusura bakma. Ay, ne yaptım ben?
Senin işin bitti.
Ay kusura bakma ya. Ay, tamam tamam.
Gel bakayım şuraya.
Tamam tamam of.